Kardeşlerim, şimdi bir arkadaş yanına geldik. Burada biz BMW almıştık, X5 almıştık. Abi bana bir araba gösterdi. Al diye vereyim sana diyor. Hani araba değil bu ya. Şu sesi duyuyorsunuz mu? Ama AMG bu. Şu arkadaşlar. Benim için çalıştırdı. Ne o? G63. Eğer videomu beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir beğeni, bir yorum yazarsanız da beni mutlu edersiniz. Selam sevgili kardeşlerim. Bugün size öyle bir şey göstereceğim. Şaşırıp kalırsınız ya. Ben öyle düşünüyorum ama bilmiyorum tam olarak. Dediğim doğru mu değil mi ben de bilmiyorum. Ama benim tahminim şaşıracaksınız yani. Şimdi bir köye geldim buraya. Daha önce duymuştum ben. O köyde öyle bir acayip <laughs> bir şey vardığını. O köyde dostlar geyikler var. Geyik çiftliği var. Şimdi onları göstereceğim sizlere. Ama köyün ilk önce temizliğine, güzelliğine bak. Küçük bir köy dostlarım şöyle. Orada makine çalışıyor. Bak. Ot biçme makinesi. Robot. Şöyle tabelası da burada bak. Köy böyle bir şey arkadaşlar. Hava bugün çok güzel bir sıcak bir hava var. Ama 2-3 gün sonra da soğuma şeyi var. Şimdi dostlar şu köy bak, küçücük bir köy burası. Hemen şurada şu evin hemen arkasında fabrika var dostlarım. İnanın fabrika var. Çalışıyorlar. Bilmiyorum kaç kişidir. Şimdi geçerken oradan gördüm. Yazıyor zaten. Wirtbucher diye. Şeyin adı. Ama adamlar tertipli. Düşünün bak. Öyle tertipli millet ya. Ben size hemen anlatayım. Burada dediğim gibi köyler arkadaşlar çok fazla bir yılı yok burada bu köylerin yani genellikle 50, 60, 70, 100, en fazla 100 yılı var. Neden? Çünkü şöyle bir şey var. Bunlar yani savaş biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda şehirlerden kaçıyorlar. İşte o zamanki evleri yapıyorlar falan. Bir bazıları toprak sahibi oluyor dediğin gibi. Öyle bak gördüğünüz gibi fabrika orada. Öylece arkadaşlar böyle daha sonra İkinci Dünya Savaşı bitiyor. Bunların politikası şöyle oluyor. Şehirde yığılma yapmayalım. Küçük köyler, küçük köyler yapalım. Küçük işletmeler orada açalım ki millet hem oradaki yaşayanlar iş sahası olmuş olsun ve şehirlere yığılma olmasın diye böyle bir politika izleniyor.
Yani nitekim de uygulanıyor, başarılıyor arkadaşlar. Bak mor erik var bakın. Bakın mor erikler. Burada elma, mor erik, Bodens elması çok meşhur arkadaşlar burada. Oo. Hem güzel yollarda armut çok. Yani bilmiyorum, millet burada toplamıyor, şey yapmıyor. Bir sürü ağaçlar dikmişler, şey yapmışlar. Ben size onu demek istedim. Şimdi o çiftliğe gidelim. Bakın geyikleri görebileceğiz mi geyikleri? Görürüz ama köy güzel arkadaşlar, temiz. Ben böyle hep köyleri geziyorum arkadaşlar. Nitekim de bu aklıma yattı. Ben videolarımı öyle yapmış olurum. Daha önce şu 19 numaralı evden gelip bir şeyler almıştım. Buralarını biliyoruz yani. Tanıyorum buralarını. Onun için hani geziyoruz ya. Geziyoruz. Gezdiğimiz için de biliyoruz neyin nerede olduğunu. Onun için ama burada geyik çiftliğini bilmiyordum. Ondan sonra arkadaşlardan öğrendim. Hani şimdi siz bir de şöyle güzel bir yapabilirsek yani bir sıkıntı olmaz inşallah. Çünkü burasının insanı biraz yani asabi, yani çekme diyebilirler, çekte diyebilirler. Onu bilmiyorum. Yani insanlar öyle bir ters bakış şeyleri var. Böyle şey mi görmediler. Buralar çalışmayı da seviyor millet. Onun için böyle şeye fırsat, vakit olmuyor. Çünkü yoruluyorlar. Yani onlar hobisini bilmiyor. Yani hobi kullanmasını bilmiyor. Benim anladığım kadarıyla. Neden diyeceksin? Bunlara ters bu işler. Bunlara vereceğim parayı. Bunlar parayla şey yapılıyor. Bir onlar malına, mülküne, parasına dokunmayacaksın arkadaşlar. Bunların huyu. Şu küçücük köy ya, şurası zaten o şey. Görüyorsunuz ben biraz şeyde tertemiz elmalara bakın. Toplayan yok, şey yapan yok. Bakın hepsi yerde. Köy küçücük yer, güzel, temiz, ferah. Zaten şurada bir 10 kilometre daha büyük bir şehir var. Yani bir kasaba var daha doğrusu. Küçük bir kasaba var. İş yerleri, iş sahaları orada da var. Yani bak buradaki insanlar hani burada mesleği yapar, burada çalışır, burada köyde yaşayabilir. Öyle elmaya bak arkadaşlar. Elmanın büyüklüğüne bak. Tertemiz bir yer. Şimdi geyiklere gidelim arkadaşlar. Şimdi o yak hayvanlar, ineklerini de görebilirsek dediğimiz o yakları, onları da tam olarak nerede olduğunu öğreneceğim. Onları da arkadaşlar şey yapacağım sizlere. Gideceğim, onları da çekeceğim. Onlara bu defa yani onlar sahiplerine rica edeceğim daha yakından ama tehlikeli mi değil mi bilmiyorum. Onun için şimdi sizlere de bunu burada şimdiden aktarayım.
Abiler güzel yerler ya. İnanın güzel yerler ya. Bak adam buraya kocaman ev. Yaşayan var mı yok mu bilen yok. Bilmiyorum şimdi. Hep evler kocaman kocaman. Ana geyikler burada. Anam geyiki gördük. O ne, sen burada mıydın? O ne güzel şeysin sen öyle. Ay kurban oldum. Canlı canlı arkadaşlar bakın. Hiç korkmuyorlardı yabani şeyde. Orada o bir sürü var arkadaş. Şurada yatıyorlar bak. Vay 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 vay. Ama bunlar hep dişiler herhalde. Evet. Kocaman bir yer arkadaş. Adamın şeyi var. Bahçesi falan var burada hemen. Bakıyor yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geyikler yatıyor orada gölgede. Bunlar herhalde dişiler buradakileri. Bir de erkek bu boynuzlu olanlar varmış. Onların oraya da bir gidelim. Onları da biliyorum nerede olduğunu bana tam olarak arkadaşlar izah ettiler. Onları da görebilir miyiz bilmiyorum ama inşallah görürüz ya. Varsa tabii. Yoksa bilemiyorum. Benim bildiğim kadarıyla var olması lazım. Onlar şimdi havalar sıcak ya. Ha şimdi dışarılarda duruyor. O arkadaşlar çok ya. İnanın çok abi ya. Aa bak boynuzlu olanlar burada yatıyor. Aa gördüm, inanın gördüm. Boynuzlu yatıyor. Uy maşallah. Ha burada yatıyor bak arkadaşlar. Sen yatıyor musun? Evet bakın. Dostlar. Ay sen ne güzel şeysin öyle. Oo bayağı da yaşlı galiba bu. Abi bak koskoca yer burada hayvan. Yani yeri var, yatıyor. İşte şu gördüğünüz gibi köy tertemiz arkadaşlar. Bak. Diğerleri de burada. Bak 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 bak. Ay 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 ay. Kalktılar bunlar, benden ürktü galiba. Gel kız. Nereye gidiyorsunuz? Korkma korkma gel. Benden zarar gelmez size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Adamlar burada besliyorlar onları. Ama bilmiyorum onların eti kesiliyor mu, yiyorlar mı, başka bir şey mi yapıyorlar? Onu bilmediğim için size bir şey diyemiyorum. Şimdi gidelim bakalım öbür yakları, o inekleri falan onlara bir bakalım. Onlar ne durumda? Aa, güzel yer ya. Köy dediğiniz yer arkadaşlar şehir gibi, kasaba gibi. Şuraya bakın ya. Adamlar ne kadar temizler. Bilmiyorum yani adamlar mı temiz yoksa bu belediye mi bakıyor? Onun da farkında değilim. Ha, şu güzelliğe bakın. Yeşillik güzel.
Ha, büyük evler arkadaşlar. Hani 2 kat, 3 kat ama bu şeyin çatısında beraber. Bakın dediğim gibi ben size söyledim yani daha önce de söyledim ben size. Adamlar bakıyor diye seviyor ya böyle şeyler ya. Vallahi seviyorlar ya. Bunlar hepsi çiftçi burada bakın. Hep evler büyük. Burada ne desem yani adamlar işini biliyor. Yollar temiz. Yani özel mülk buralar hep dostlarım. Bak şurada belli ki çatılarda hep şey var. Elektrik üretilen yer. Yani evlerin üzerinde, çatıların üzerinde elektrik, kendileri elektrik üretiyor. Fazla elektriği de devlete veriyor arkadaşlar. Satıyor yani, vermek değil, satıyor. Bunlarda böyle bir şey var. Ama bizde de var aslında o kanun da. Plan proje çıkartmak, işte gelip oradaki yetkililer bakıyorlar ya, kontrol ediyorlar. Var mı, ne var ne yok diye. Ne uygun mu değil mi diye yani. Eğer uygun değilse vermiyorlar. Eğer uygunsa sana projeyi çizdiriyorlar. Yani projesiz olmuyor arkadaşlar. Öyle dostlarım. Eğer videomu beğenirseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir beğeni, bir yorum yazarsanız da beni mutlu edersiniz. Şimdi gidelim diğer hayvanları görmeye. Böyle arkadaşlar buralarda var. Yok değil. Evet dostlar. Yani buralarda atlar da var. O yak hayvanları da var. O şimdi onlara da bakacağız ama bakın görebilir miyiz? Yani tam olarak şimdi onlar bu sıcakta dışarı bırakıyorlar mı bırakmıyorlar mı size yalan söylemeyeyim. Ama inşallah görürüz. Hadi geçelim. <laughs> Resmen taciz ediyor ya. Şuna bak. Kardeşlerim. Şimdi arkadaş yanına geldik. Burada biz BMW almıştık. X5 almıştık. Abi bana bir araba gösterdi. Al diye vereyim sana diyor. Hani araba değil bu ya. Şu sesi duyuyorsunuz mu? Ama AMG bu. Şu arkadaşlar. Benim için çalıştırdı. Ne o? G63. Abi egzoz 4 tane. Araba daha 5000 kilometrede. Oho, ho, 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 ho. Fiyat bu dostlar. Bir ev 2017 model. Vay ya Rahman. İçine de bineyim bir göstereyim. İçinde Abi hiç alamıyorsak bari binelim ya. Ay abi, arabanın içi bu. Ay sese bak ya. Aa, süper bir araba arkadaşlar. İnanın süper bir araba. Şu ses gitti şu an. Araba müthiş bir şey. Alalım mı ya? Abi, senin için diyor Angebot yaparım diyor ya adam. Yeter ki al diyor. Düşünsene sen. Abiler düşünsene. Tam deri içi arkadaşlar. Full arkadaşlar. Full artı full bu araba. Şuraya bak. 160 bin euro dostlarım. Şuraya bak. Tam deri. Bu da deri. Tavan da deri dostlar. 4963 kilometrede. 2017 model. Öyle olacak dostlar. Burada çikolatalar var dostlarım. Çikolatalar 1.89. Bunlar kaç para? 1.10. Bu ne? Bu ne başka? Güzel çikolatalar hep. En kaliteli çikolatalar bunlar. Bunlar küçük çikolatalar. 1.89. 1.99. Bunlar Milkalar. Bunlar başka. Milkalar 1.29 olmuş arkadaşlar. Bunlar 2 ay önce 60 kuruştu. Hani 60 sentti, şu an 1.29 olmuşlar. Vay be. Her şey çok pahalanmış. Burada da içki reyonu. Cin. London 9 9.50.